İlişkilerde aslında bir döngü söz konusudur. Dikkat eksikliği hiperaktivitesi olan kişiler ilk başta hiperfokus diye bir özelliği de vardır ya dikkat eksikliğinin. Yani bir şeye fazlaca tüm dikkatini verebilme ve diğer uyaranların da dikkati çelmemesi, aslında çelememesi hali ile birlikte ilişkinin ilk başında, daha başlarında partnere karşı yoğun bir ilgi. Dolayısıyla tüm dikkatin hiperfokus halinde partnerinde olduğu için de ona hem fazlaca ilgi göstermesi hem de o ilgiyle birlikte işte bir takım belki hediyeler almak, belki daha fazla görüşmek istemek, sürekli konuşmak istemek gibi pozitif ilk başta algılanacak, diğer partner tarafından çoğunlukla pozitif olarak algılanabilecek bir özellik, bir durum çıkar ortaya ilişkilerde. Fakat aynı şekilde dikkat eksikliği, hiperaktivitenin getirdiği bir diğer şeyse, bir diğer sorunsa dikkatini sürdürmede zorluk dedik ya, aynı hiperfokusta kalabilmek mümkün değil. Dolayısıyla zamanla ilişki devam ettikçe bir ilgisizlik de oluşuyor olabilir. Nasıl bir ilgisizlik? Örneğin çok fazla yapılması gereken işin olması, çok fazla sorumluluğun olması. Ama bu arada bir partner olduğumuzun, eş olduğumuzun da bilincinde hareket etme. Ama dikkati tam anlamıyla hepsine bölememekten kaynaklı belki ilişkideki bir takım şeyleri unutuyor olmak, özel günleri unutuyor olmak gibi. Bu hiperfokus ve ilgisizlik döngüsü de aslında bizim dikkat eksikliği hiperaktiviteye sahip olan partnerlerin olduğu çift ilişkilerinde oldukça gözlemlediğimiz noktalardan bir tanesi.